Değerli arkadaşlar, toplantımızın hayırlısı yapıyoruz. Yoklama çoğunluk var. Nevzat Aslan, 3 arkadaşımız mazeret dilekçelerini bizlere sunmuşlar. Bu dilekçeleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyoruz. Sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Mali yılı bütçe kararnamesinin görüşülmesi. Bunun maddelerini tek tek arkadaşlarımızla 22 tane maddemiz var. Bunları okuyacağız.
Belediyemizin 2022 Mali Yılı Bütçe Kararnamesi hazırlanarak Belediyemiz Meclisi'ne sunulmuş ve 01.10.2021 tarih ve 89 sayılı meclis kararı ile de Plan ve Bütçe Komisyonu'na görüşülmek üzere havale edilmiş olup, yapılan çalışmalar sonunda alınan karar huzurlarınıza getirilmiştir. Komisyonumuzca yapılan inceleme sonucunda 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin B bendi ve 62. maddesi hükümleriyle Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Usulü Yönetmeliği'nin 30. maddesi ve 5018 sayılı Kamu Malı Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'nun 9. maddesi uyarınca hazırlanan
Yani bu 2022 yılı mali bütçemiz. Bunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyoruz.
15. Finansman açık fazlasının ekonomik sınıflandırılması. Örnek 16. 16. Gelir yasal dayanağı C cetveli. Örnek 17. 17. Çok yılı gider bütçesi cetveli. Örnek 18. 18. Çok yıllı gelir bütçesi cetveli. Örnek 19.
Bu gündem maddesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyoruz.
Madde 21. Bu kararname hükümleri 1 Ocak 2022 tarihinde yürürlüğe girer.
Evet. İlgili maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Madde 22. Bu kararname hükümlerini üst yönetici yürütür.
Evet. Bu son maddeyi de oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. İnşallah Cezmi Kartay'la alakalı olarak tekrar bakanla o bölgede en az 5 dönümde dönüşümü yapma noktasında mütabakata vardık gibi. Tabii kentsel dönüşüm, altyapı genel müdürümüz de inşallah belediyemiz çalışacak. Önceki şekli biraz daha ciddi bir yük getiriyordu.
Tekrar bakanla 5 dönümlük bir kısımda uzlaşıya vardık inşallah. Oradaki özellikle konutlarda yine bu çalışmaları yapacağız. Üst katlarda TOKİ tarafından yapılan konutlar karşılıklı olarak oradaki konut sahiplerine verilebilecek. Bence o bölgedeki insanların isteyebileceği bir, arzulayabileceği, isteyebileceği bir talep. Çünkü orada konutlarını insanlar kiraya veremiyorlardı. En azından TOKİ bölgelerinde konut aldıklarında birçoğunu bu şekliyle çözmüş olacağız. Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan bu onayı aldık. İkinci Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda eski Malatya Meydanı ile alakalı arkadaşlar çalışmalarını yapmışlardı. Biz taslağı bakanımıza sunmuş olduk. Bakanımız taslağı beğendi. İnşallah 5 milyon hibe, 15 milyon orası için kredi kullanmamıza olanak sağlayacak. O da eski Malatya Meydanı'nın ekonomik bir sorun sıkıntı yapmadan dönüşümünü gerçekleştirmiş olacağız.